Evet. Polinom. Genel alacağım. Bütün üçüncü üniteyi alacağım. 11'in üçünü. Fonksiyonlarda uygulama. Bir fonksiyon artan, azalan, pozitif, negatif olduğunu kümesini bulunmasıdır. Şimdi x eksenin üst tarafı pozitif, x eksenin alt tarafı negatif. Eğer eğim sola yatıksa şu şekilde artan, sağa yatıksa azalandır fonksiyona. Bunları fizikte anlattım. Kuvvet, enerji, momentum ve iki boyutlu tek düzlemde hareketlerde. Eğer fonksiyon x eksenin üstünde bir pozitif x değeri altında ise negatiftir. Dedim. Bir fonksiyon bir y değeri iki tane x değeri olabilir. Ama bir x değeri iki tane y değeri olamaz. Yani şunu demek istiyorum. Fonksiyon hep şu düzlemde akar. Şu düzlemde bir şey yapamaz. Yani şu şekilde bir fonksiyon olamaz. Neden mi? Çünkü fonksiyona bir sayı soktuğunda fx eşittir x geliyor ya. Buraya atıyorum 1 sokup da hem 4 hem 5'i elde edemezsin. Ama atıyorum f2 eşittir 4 dersin. F3 eşittir 4 dersin. Böyle bir şey olası var. Ama f1 ve f2 içine girip de x'i aynı sayıyı vermez. Fonksiyon f1 girip de iki sayı veremez. Mantıken olmaz. Devam edelim. Eğer fonksiyon eğimi sola yatıksa artan, sağa yatıksa azalandır. Yani burada da göründüğü gibi sağa yatık pozitiften gidiyor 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 negatif bölgeye geliyor. Sonra sola yatık olmuş. Negatif box olmuş burada. Gitmiş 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 pozitif bölgeye gelmiş. Bu eğimin sıfır olma durumunda nasıl olur? Yani şurada eğim sıfır. X ekseni paralel. Burada da eğim sıfır. X ekseni paralel. O zaman maksimum minimum noktası olur. Neden mi? Çünkü sola yatıktan sağa yatığa dönüyor. Yani azalma bitip artışa geçiyor. O nokta maksimum. Aynı şekilde minimumdur. Peki eğim x ekseni dik olursa, yani şu şekilde olursa ne olur? Şu şekillerde. O zaman da fonksiyon sonsuza gider. Eğer artanda böyle dik olursa artı sonsuz, azalanda böyle dik olursa eksi sonsuzdur. Sıfırdan büyük olduğu aralıklar A, B arası ve C, D arası. Sıfırdan küçük olduğu aralıklar eksi sonsuz ve A arası, B, C arası, D artı sonsuz arası sıfırdan küçüktür. Artan olduğu aralıklar eksi sonsuzdan L noktasına kadar hep sola yatık. Min 1'den G noktasına kadar hep sola yatık. Azalan olduğu durumlar L noktasından N noktasına kadar sağa yatık. G noktasından Artı sonsuza doğru hep sağa yatık şekilde azalandır. Yerel maksimum noktası LK koordinat yazıyoruz. L virgül K ve G virgül J. Yerel minimum noktası M virgül N. Peki bunların mutlak maksimum, mutlak minimum, yani hepsinin içerisinde en büyük ve en küçük olduğu noktalar J K'dan biraz daha üstte, G virgül J mutlak maksimum, yani bütün fonksiyon içerisinde en yüksek nokta. Mutlak minimum ise N virgül M'dir. Devam ediyorum. X0 demek denklemin x ekseni kestiği nokta noktalar demek. Y0. X0 demek ise denklemin y ekseninin kestiği nokta. Şimdi koordinat sistemimiz aynen şu şekilde olduğunu varsayarsak eğer, biz burada y0 dersek yani yukarı aşağı kaymamış demektir. Ana eksendedir. Yani x ekseni kestiği nokta. X0 dersek sağa sola kaymamış demektir. Beyaz kalemin üzerindeki yani y ekseni kestiği nokta. Örneğin yx eşittir x küp eksi 3x kare fonksiyon köklerini bulunuz. Şimdi kökler nasıl bulunuyor? Y 0 verirsek o zaman x eksenin kestiği noktaları buluruz. X'in kestiği yer fonksiyonun köküdür. Bu da x küp eksi 3x eşittir 0'dan x kare parantez alsak x kare aç parantez x eksi 3 gelir. Burada iki tane 0 eşit olabilir, bir tane de 3'e eşit olabilir. Yani fonksiyon 0 ve 3'tür kökleri. Bunun sonra konunun sonuna devam edeceğim. Sadece şu kısmına kadar anlatacağım. Grafik yazılımı. Açık aralık, kapalı aralık, nokta. Parantez açık aralık demektir. Başlangıç son yazılır, o nokta dahil değildir. Köşeli parantez kapalı aralık demektir. Başlangıç son yazılır, o nokta dahildir. Küme parantezi çözüm kümesi noktalar kümesidir. Doğru ışın veya doğru parçası değil, bir nokta veya noktaları göstermeye yarar. Şekilde de görüldüğü gibi açık yuvarlaklar boyanmamış açık aralık AB, boyalı yuvarlaklar kapalı aralık AB, çizgi değil, ışın veya doğru belirtmiyor. Sadece noktalar var. Küme parantezi nokta kümesini gösteriyor. Not. Sonsuz bir sayı demek değildir. Ve mantığı şudur. Senin fonksiyonun ne zaman A noktasına gelirse sonsuz A'dan B'ye kayar. Yani ulaşılamaz bir noktaya, o yüzden açık aralıkla gösterilir. Yani şunu demek istiyorum. Atıyorum. Sonsuz B'deyken sen A'dasın. Sen B'ye geldiğinde sonsuz ilerleyip C'ye geliyor. Yani dokunamıyorsun sonsuza. Hep açık aralıkla gösterirsin bu yüzden sonsuzu.
Genel eğim bulma. Fx'in eğimi A, B arasındaki mesafe, yani y eksenindeki değerleri sonuç kümesi farkı bölü A, B'nin x eksenindeki değerlerine denir. Bunu da şeyden biliyoruz. Hız, zaman, ivme zaman denklemlerinden eğime bakarak bulmuştuk birçok şey. Bu ortalama eğimi bulur ama lokal eğim gibi net sonuç vermez. Sadece fonksiyonun oradaki dönüm büküm noktasını eğer artan azal olduğunu bulunur. Şunu demek istiyorum. Bu eğim ortalama bulunur. Ortalama bir sayının içerisindeki herhangi bir sayı olacağından dolayı bu eğim herhangi bir noktayı kesebilir. Yani bu eğim herhangi bir fx'in sonucu olabilir. Ama fx'in diğer sayının sonucu olamaz. Sadece bir noktasını belli eder. Bu da genel eğim olarak adlandırılır. İkiye bölmüş burada. Şöyle ikiye böleceğiz. FB dönüm büküm noktası. Şimdi FB dönüm büküm noktası neden? Eğim sola yatıkken sağa yatık olmuş. FC dönüm büküm noktası sağa yatıkken sola yatık olmuş. Dönüm büküm noktası da fonksiyon eğimi sol, yani artan fonksiyondan sağ azalan fonksiyona geçmiştir. FC dönüm büküm noktasıdır. Neden? Sağdan azalan fonksiyondan sola artan fonksiyona geçmiştir. Bunların eğimi de her bir yerel noktanın bulabildiğinden dolayı dönüm büküm dışında daha demin demiştim. Şunun, şunun, şunun ayrı ayrı hesapladık. Ve de FD, FC yani y'deki değerleri bölü DC x'teki değerleri artan eğim. Bu pozitif bir sonuç verecek. FC, FB y'deki değerleri eksi CB x'teki değerleri. Bu azalan, bu negatif bir sonuç verecek. FB eksi FA bölü BA artan yani pozitif bir sonuç verecektir. Not. Dönüm büküm noktası nasıl bulunur? 3 yol vardır. Birincisi fizik ve bu bir anlatmadık. 12 sınıf yöntemi anlatacağım. Dersin sonunda ikiye dönerekten erken yazmışım bunu. İkinci sayıları basitse deneme yanılma. Herhangi bir sayı koyarsın. Şuraya koyarsın. Şuraya koyarsın. Bakarsın ortasındaki bir sayıyı. Zaten sınavda şıklar olacağından dolayı yaklaşabilirsin. 3. Sağda bir parabol ise tepe noktası RK ile bulunabilir. Bunu da birazdan devam edeceğiz. Paraboller ve genel olarak fonksiyonların gösterimi grafiklerde. Fx fonksiyonu ax kare artı bx artı cx olsun diyelim. X üzeri 0'a 1 deriz. Yani ax kare artı bx artı c diye yazabiliriz 1 olduğundan dolayı. X üzeri 1'de x yazabiliriz. Yani şu 1'de de yazmayabiliriz. Ax kare bx diyebiliriz burada.
Buradaki c değeri sadece fonksiyon y eksenine kaydırır. Nasıl yani? Fx fonksiyonu böyle doğrusu olsun. Fx fonksiyonu azıcık yukarıda değil mi? Pozitif. İşte bu farkı yaratan c'dir. Zaten fx fonksiyonu eşit c. Hep sabit gittiğinden dolayı. Fx fonksiyonu bx artı c. Şimdi buradaki b eğimi temsil eder bize. Yani tanjant alfadır. O da şuna eşit. Buradaki c ise şu yukarı kaymasıdır. Devam edelim. Parabollerde fx fonksiyonu ax kare artı bx artı c'de tepe noktasının yine y mesafesi, x mesafesi, aslında y demem yanlış, x mesafesi olan durumudur burada da. X küp fonksiyonu fx ax küp artı bx kare artı cx artı d'de de burada böyle bir dönüm büküm oluşuyor görsel olarak da sınavda şekil verir. X kare değerini doğrudan x küp fonksiyon olduğunu anlaman için yazdım sadece. X küpte şöyle bir dönüm büküm oluşuyor. Yani yılan gibi kıvrılıyor. Negatifse tam tersi şöyle oluşur. Yani eksi ax ile başlarsa şöyle gider. Parabol konusuna geçebiliriz. Parabol, reel sayılardan reel sayılar oluşan bir kümedir. Fx fonksiyonu ax kare artı bx artı c fonksiyonu olarak tanımlanır. X, y dedir. Y eşittir ax kare artı bx artı c'dir. Fx yerine y de yazabilirsin. X reel sayı olmak zorundadır. Noktaların oluşturduğu kümedir. İkinci dereceden fonksiyonel grafiğe parabol denir. İkinci dereceden olan terimin katsayısı işareti parabolün yönünü belirtir. Yani şudur. İkinci derece bu. X'in karesi bunun katsayısı. Eğer negatifse a sıfırdan küçükse kollar aşağı olur. Eğer bunun katsayısı pozitifse, yani ikinci terim yanındaki a, kollar yukarı olur. Parabolün tepe noktası. Daha demin gördüğümüz üçüncü yöntem tepe noktası yöntemi. Tepe noktası daha demin tanımladığımız parabol denkleminden, yani şuraya hemen yazalım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. X eksenindeki konumu eksi b bölü a olarak tanımlanır. Eksi b bölü 2a. Y eksenindeki konumu 4ac eksi b kare bölü 4a'dır. Karesi yok. Bu zor gibi görünse de bunu soru çözerken zaten aklına giriyor. En zor formüller bile soru çözerken giriyor. Makine mühendisliğinden edindim bilelim. Y eşittir ax kare olsa, yani b ve c 0 olduğunu varsaysak, Tepe noktası 0'a 0'dır. Orijindedir. Peki y eşittir ax kare artı k. Yani c'nin bir değeri olsa. Daha demin de anlattım. C y ekseninde kaymalara yol açıyor. Çat, buraya k geldi tepe noktasında. Peki a çarpı parantezin içerisinde x eksi r'nin karesi olsa bu da tepe noktasının x ekseninde kayması demektir. Bununla bunu birleştirirsek eğer y eşittir a çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k dersek tepe noktası bu şekilde bulunabilir. Birinci denklemle ikinci denklemi birleştirirsek eğer, yani tepe noktası b bölü 2a eksi r yerine yazarsak artı b bölü 2a gelir. K yerine de bunu yazarsak bu gelir. Yani tepe noktası genel formülü bu olmuş olur. Devam edelim. Altıncı soru. Ay, altıncı sayfa. Parabol denklemi. Tepe noktasının örnek yazılımını yazdım buraya. Zaten demin anlattım. Grafiğine göre eksi sonsuzdan tepe noktasının x değeri eksi b bölü 2a'ya kadar olan kısım sağ eğimlidir. Açık aralık bu koordinat demek değil. Bu açık aralık demek. Niye bu dahil değil peki? Çünkü eğim büküm noktalarında ne demiştim? Dönüm büküm noktalarında eğim 0. Yani bu noktada eğim 0 diye dahil değil. Aynı şekilde yine dönüm büküm noktasından başlayıp artı sonsuza giderken de sola yatık olduğundan dolayı artandır. Bunu sınav test soru çözerken karıştırmak için grafiksel olarak şöyle çizilir. X, Y denir. Eksi sonsuz ya da atıyorum başlangıç noktası olsun. Değişen bir nokta olsun. Yani şöyle geldiğini varsayalım. Şu noktadan dersin. Bu noktaya kadar eğimi yazarsın. O noktadaki maksimum değeri yazarsın. Sonra aynı şekilde dönüm büküm yaşadığını göstersin. Parabolün eksenleri kestiği nokta. X eksenini kestiği nokta y eşittir ax kare artı bx artı c'de y eşit 0 veririz. Kesmek üzerinde olmak demektir. Yani kesmek üzerinde olmak demek. X ekseni kesiyorsa y 0 olacak ki x'in üzerinde olsun. Daha demin anlattım. İkinci dereceden denklemde iki kökü olur. Bunlar x1 ve x2'dir. Y eksenini kestiği nokta y eşittir. Aynı şekilde x'e 0 verirsek bunlar gider. Sadece c kalır. İlk anlattığım olay y eşittir c olur. Zaten y'deki kayma sebebi c'dir her zaman diye bahsetmiştik. Peki x1 ve x2 nasıl bulunur? Diskriminant. Diskriminant mesafe demektir. Kökler arasındaki uzaklık. Közler. Aklıma nargile gelmiş. Delta eşittir b kare eksi 4ac ile bulunur. Eğer bu sayı sıfırdan büyükse mesafe reel bir sayıdır. Mantıken. Bu sayı sıfıra eşitse mesafe yoktur. Kökler birbirine eşittir. X1 eşittir x2 olur.
Mesafe sıfırdan küçükse imajiner bir mesafedir. Neden? Çünkü x1 ile x2 mesafesi, bak demin bulduğumuz x'i temsil eden şey değil mi bu merkez? Mesafe delta'yı çıkarıp eklememiz lazım. Bu noktadan orta nokta buysa bir bu kadar delta ile gidecek, bir bu kadar delta geri gidecek. Ama şöyle bir sıkıntı var. Fizikte de gördük. Elma ile elma, armutla armutlar. Bunlar ne? Birer kuvvet. Ama bu ne? B kare, AC kare. Yani bundan metre olarak düşünürsek metre kare. Yani bundan karekökünü almak zorundayız. Sıfırdan küçük bir sayının karekökü olur mu? Olmaz. 12 sınıfta göreceğin imajinerler konusuyla ilgili. Yani sanal sayılar. Devam edelim. Eğer delta sıfırdan küçükse, bak dediğim gibi şu tepe noktasından bir delta x kadar buraya gidiyor. Bir delta x kadar buraya gidiyor. Aynı şekilde. Eğer sıfıra eşitse bak ortak nokta. Sağa sola kayma yok. Eğer sıfırdan küçükse imajiner sayıysa kesen noktası yok x'in gördüğünüz üzere. Çünkü reel sayı değil bunlar. Bitiyor son iki sayfa. Aynen. Y eşittir ax artı bx artı c fonksiyon grafiği çizilir. Şimdi grafik nasıl çizilir? Son soruya döneceğim. İkinci soru. X eşit 0 olup y eksen kesim nokta bunu. Birincisi. İlk yaptığımız işlem oydu zaten konuyu anlatırken. Sonra delta yazılır. B kare eksi 4 AC yapılıp delta 0 veya delta büyük 0 gelmeli. Gelmezse işlem yanlış ya da 12 sınıf yöntemi ipucu vermiş de olabilir. Yani 12 sınıf bir sorusudur. TYT'de gelmez, ikinci sınavda gelir. Veyahut TYT'de geldiyse size bir ipucu vermiştir. Oradan da soruyu çözebilirsin. Y eşit 0'dan x1, x2 bul. Demin bu ikisini birleştirdik. Eğer delta büyük 0 gelirse tablo çiziyorsun. Kök olan yerlere 0 yazıyorsun sonra. Sonrasında denklem artı sonsuz veya eksi sonsuza gidiyor diyelim. Arada yer varsa buraya da bunu ekliyorsun. 0 diyorsun. Kök 3 dersin. Ama ya parabol olduğundan dolayı ikinci dereceden olacağından dolayı maksimum 2 kök olacağından bunları eklemedim. Böyle çıktığında ne taraf pozitif ne taraf negatif olduğunu bulman lazım. Onu bulmak için de bu denklemde x2'ye eşit olmayacak, x1'e eşit olmayacak bir sayı verebilirsin. Yani x2 3, x1 1 ise 2 verebilirsin, 4 verebilirsin, 0 verebilirsin, eksi 10 verebilirsin. Hangisi kolayına gelirse. Eğer verdiğin sayı negatif pozitif çıkarsa o bölgeye yazarsın. 2 verdik diyelim bu denkleme. Pozitif geldi. Bu bir kök olduğundan dolayı işaret değiştirmesi lazım. Pozitif, negatif. Bu da bir kök olduğundan dolayı bu da bir işaret değiştirmesi lazım. Pozitif, negatif. Eğer kökler eşitse daha demin gördüğümüz olay teğet geçme durumu. Nerede o?
Yaptım kökler eşitse. Ah. Kökler eşitse bak gördüğünüz üzere dokunup hemen teğet geçiyor. Aynı şekilde burada da geçerli. Buna double kök denir. Çift köklüdür denir. Pozitif negatif olduğunu herhangi bir x1 x x1 x2 aynı sayı o sayı eşit olmayan herhangi bir sayı verip denediğinde artı gelirse double kökten dolayı teğet geçtiğinden dolayı grafiği diğer tarafta artı gelmek zorundadır. Tepe noktasını bulursun. Tepe noktası deminki formülden buldun. A büyük 0 veya A küçük 0 belirlensin. Kollar yukarı veya bu da kollar aşağı demektir. Tepe noktasını yazarsın. A büyük 0 gelirse kollar yukarı olacağından dolayı böyle bir eğim çıkar. A küçük 0 gelirse böyle bir eğim çıkar. Şimdi fonksiyonun son kısmına gelirsek eğer. Parabolle. Eksenleri kestiği ve bir noktası bilinen parabol. Yani şu demek istiyor. Bir parabolün y eşit 0 değerli, yani x ekseni üzerindeki sayılar kökleri biliniyorsa ve kestiği herhangi bir nokta x virgül y noktası biliniyorsa bunu a çarpı x eksi 1 çarpı x eksi x2 yazarak bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Kökler biliniyor. A değerini bulmak için bunu yazarız. Kökler de zaten yazılı. Sadece bir tek bilinmeyen a olacak. A'yı buradan çekeriz. Bu da oradan şu ilk başta gördüğümüz denklem gelir. Ve de bu denklemde gördüğümüz kadarıyla a olmazsa eğer şunları dağıtma yaparsak, yani hemen şurada örnek göstereyim. X kare, x ile x'i çarptım. Eksi x2x eksi x1x artı x1 x2. Bunu düzenlersek eğer bak eksi dışarı atılmış, parantez içerisinde x1 artı x2 yazılmış. Yani kökler toplamı b'nin eksili hali bu b'yi temsil ediyor. Bu da normalde a olmaması lazım. Çünkü a şuradan geliyordu. Bölü a. Kökler çarpımı c ile birebir aynı pozitif. C bölü a gelir. Tepe noktası bir noktası biliniyorsa yine aynı denklem yazılır. Bu sefer tepe noktası bilininden dolayı ilk başta gördüğümüz tepe noktası denklemini yazarız. Bunları birbirine eşitleyerekten x'i 1 bölü 2 a r'ye eşit olduğunu buluruz. Yani şuna. Bunu da k eşit olduğunu bularaktan sonucu buluruz. Ve şuradaki ikinci soruya dönersek eğer. Şuraya kadar geldik. Köklerini bulduk. Dediğim gibi kökleri yazıyoruz tabloya. 0'a 3. Şimdi 3 ve 0 dışında herhangi bir sayı vererekten denememiz lazım. Ben 10 veriyorum. Buraya 1000 geldi. Eksi 300 geldi. Pozitif geldi mi? Artı. Eksi. Teğet olduğu nokta double kök. Eksi. İşaret değiştirmeyecek. Şimdi 12 sınıf tekniğine göre 3x kare eksi 6x eşit 0 eğim fonksiyonunu, şu eğim fonksiyonu. Peki bu eğim fonksiyonu nasıl yazıyoruz? Eğim fonksiyonu şöyle yazılır. Ana fonksiyon üstünü başa yazıp üstünü biraz azaltırsın. X küp 3x kare eksi 3x karenin üstünü biraz azalttım. 3 kere 2 6x, biraz azalttım 1 oldu. Eksi 6x. Eğim fonksiyonu bu demek. Yani eğimi temsil eden fonksiyon bu. Bu da parabolümsü geldi zaten. Düzlemsel gelmedi. Eğim 0 demek, yani eğim 0 ise demin de bahsettim, x eksene paralel demektir. Yani dönüm büküm noktalarıdır. Bunun eğimini 0 yapan noktalar ne? X parantezine alırsak 3x x eksi 2'den 0'a 2'dir. Yani dönüm büküm noktaları bunlar. Hemen aynı tabloyu yine çiziyoruz. Bu sefer artı eksi demiyoruz. 2'ye 0 yazıyoruz. Yine herhangi bir sayı verebiliriz. 10 verelim. 10 eksi 2'den 8, zaten burada pozitif pozitif gelecek. Pozitif gelmesi eğimin yukarı olduğunu gösterir. Neden? Pozitif eğim. Sola yatık eğim. Sola yatık. Tek kök işaret değiştirecek. Sağa yatık eğim. Tek kök işaret değiştirecek. Sola yatık eğim. Peki bu yöntem, bu 12 sınıf yöntemini pekiştirmen için ne anlatabilirim? Fizikten geliyor bu yöntem. Aslında bu yöntem fiziğe uyarlanıyor. Alınan yol eşittir hız çarpı sıfırıncı hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 AT kareydi. Zamana göre bir boyut küçülsek, yani her tarafı zamana bölürsek, delta t kadar bölersek. Delta x bölü delta t eşittir hız değişimi ilk hız çarpı AT. Bu da bölmek zamansal olarak şöyle. Bak üstü bir azalttım. Üstü başa yazdım. 1 bölü 2 çarpı 2 bir azalttım. AT geldi. Zamansal olarak bir boyut daha küçültürsek delta x bölü delta t kare gelir. Bu da delta v bölü delta t olur. Neden? Çünkü burada bir t vardı. Bir t ile daha çarptım. 2 t kare oldu. Bu da delta a gelir. Bunun üzerinde 1 var değil mi? 1'i başa yazdım. 1 çarpı a t üzeri 0. Zaten x üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyorduk. T üzeri 0 da 1'dir. Bu gelir. Şimdi bunun grafiğini çizersek eğer bu sorunu. Eğim pozitif. Sola yatık. Çift kök işaret değiştirmemesi lazım. Negatif bölgede kalacak. Sağa yatık oldu eğim. Tam iki noktası tepe noktası olduğundan dolayı dönüm büküm noktası olacak. Burada eğim 0 olacak. Sola yatık bir eğimle 3'ü gelecek. Sonsuza gidecek. Şimdi burada bir durum var.
Bunu yapmasak da bulabilir miydin? Bulabilirdin. Neden? Negatif negatif teğet gelecek. Sıfırda şöyle olur. 3'te de pozitif olacak. Şu arada da yukarı çıkacak. Şu tepe noktasını bir tek bulamazdın. Eksik kalan bir tek tepe noktası kalırdı. Bu 12. sınıf yöntemi sadece tepe noktasına ve tek fark budur yaptığım yöntemin. Onun dışında her şey aynı. Tepe noktasını bulurken de x yerine 2 yazarım. 3 kere 2 8 eksi 2 2 4 2 kere 2 4 3 ile çarparsak 12, 8'den çıkarırsak tepe noktasının değeri de eksi 4'müş. Bir tek onu buldum. Not. Bu uyguladığım taktik tek eğimli fonksiyonlarda olur. Tek eğimli ne demek? Şimdi çizerken görmen için bıraktım. Ben böyle geldim. Böyle bir anda kırıldım. Şöyle bir dik kırık var. 90 derece. Buradan eğim böyle gelebilir. Böyle gelebilir. Böyle paralel geçebilir. Buradan sonsuz tane eğim geçer. Tek eğim şu demek. Parabol. X küp fonksiyonu dönüm bükümlü olan ya da doğrudan eğimdir. Onun dışındaki hiçbir şey tek eğim demek değildir. Hiçbir şey demek yanlış olur da. Aslında bunların üçü dışında da grafikte gösteren olduğunu hatırlamıyorum. Ama şu tek eğim demek değildir. Dönüm büküm olduğundan var. 90 derece de olmayacak. Bir anda kırılma. Kıvrılacak. Kırılmayacak.